Eminim haberleri duymuşsunuzdur. Kurtlar vahşi avcılar değil mi? Ama bu gizemli yaratıkların çok daha fazlası var. İlk olarak, kurtlar yalnız kurtlar değiller. Sıkı aile sürülerinde yaşarlar ve her üyenin yavru bakıcılığından avcılığa kadar özel bir görevi vardır. Peki ya o klasik uluma? Sadece eğlence için değil. Kurtlar kilometrelerce öteden sürüleriyle sohbet etmek için ulumayı kullanırlar. Düşünün ki doğanın grup mesajlaşması gibi. İşte bir başka ilginç bilgi. Kurtlar insanlara karşı çok utangaçtırlar ve mümkün olduğunca bizden uzak dururlar. Ayrıca koku alma duyuları o kadar güçlüdür ki avlarını 1 kilometreden fazla uzaktan tespit edebilirler. Ve bir de şu var. Kurtlar, hayvan popülasyonlarını dengeleyerek ormanların sağlıklı kalmasına yardımcı olurlar. Müthiş, değil mi? Kurtlar sürprizlerle dolu. Sizin en sevdiğiniz vahşi hayvan gerçeği nedir? Aşağıya yorum olarak yazın.